Arkadaşlar, selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz can dostlarım? Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün video çekmiştim ama ısırgan falan toplarken eltim ilk kez çektiği için eli gelmiş, silmek zorunda kaldım. Toplarken, ıspanağı doğrarken falan hep çekmiştim. Eli geldiği için geri silmek zorunda kaldım. Biz bugün eltimle börek yaptık şöyle. Göçmen sobasında pişiriyoruz eltimle birlikte. Şöyle göçmen sobasına attım. Bak gördünüz mü canlar? Şöylece börek yapıyoruz. Böreğimizi yaptık. Oh. Ocağımıza koyduk. Pişiyor arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ne pişirdiniz? Neler yaptınız bugün? İnşallah günleriniz, Ramazanlarınız güzel geçiyordur arkadaşlar. Allah'ım oruç tutanların kurban olduğum Allah tuttuğu oruçları kabul etsin kurban olduğum Allah. Verdiğiniz hayırları kabul etsin arkadaşlar. Yuvanıza huzur, dirlik, bet, bereket versin can dostlarım. Allah dirliğinizi, düzeninizi bozmasın arkadaşlarım şu mübarek günlerde. Bugün Ramazan'ın 4. günü sanırım. Bugünlerde benim kafa iyi değil. Bu grip beni mahvetti arkadaşlar. Zatürrem oldum ben bilmiyorum. Bir türlü iyileşemiyorum. Eltim burayı şöyle, burası eltimin yeri. Şöylece odunlarını düzmüş. Şurada civciv besliyor. Şura kümesi. Çok tavukları varmış. Hep sattı. Kesip kesip sattı. Şimdi yeniden civcivler aldı. Şunun içinde besliyor. İşte herkesin şeyi kendine özel arkadaşlar. Herkesin kendine özel bir yaşantısı var. Ben şöylece kayınvalidemin evine geldim can dostlarım. Şöylece kayınvalidemin evi. Tek katlı. Şöyle çamaşırlarımı yıkadım, astım. Şu da eltimin köpeği. Şurada da yumurta tavukları var. Şurada da yumurta tavukları var. Böyle yumurtalarını satıyor. Kendi çapında. Kendi kendine uğraşıyor. Ne yapsın kadın? Beceriklidir maşallah. Eli becerikli. İşini bilir. Günler gelip gelip geçiyor arkadaşlar. Şöyle işte ben geldim.
Geldim şuralar böylece işte. Bir zamanlar kayınvalidem şurada otururdu. Allah rahmet eylesin. Sen ölünce evin de ölüyor arkadaşlar. Evin de ölüyor, barkın da ölüyor bacıcanlar. Şurada da civcivleri var. Bakın etlik civciv almış. 45 günde bunlar büyüyor. Kesiyor bunları, satıyor. Yerine tekrardan alıyor kadın. Eltimin bunlar. O da benim gibi hayvan sever. Maşallah. İyi bakıyor ama maşallah güzel bakıyor. Öyle işte bacıcanlar. Ben de buralara geldim. Burası Osmaniye arkadaşlar. Şöyle böreğimize bakalım. Bacıcanlarım şöyle kısa bir video çekmek istedim bugün sizlerle birlikte. Şöylece böreğimiz pişmiş. Çok az kalmış pişmesine. Birazcık daha kızarsın. Ondan sonra çıkarıp altını pişireceğim arkadaşlar. Şöylece göçmen sobasında pişti, parmağım geldi. Kusura bakmayın can dostlar. Göçmen sobasında iki tepsi börek yaptık. Bir büyük tepsi, bir küçük tepsi. İçine ısırgan topladım. Ondan sonra ısırgan topladım. Ispanak aldık, kattık. Ebe gümeci kattım içine. Güzel bir iç hazırladık. Elimizde açtık yufkayı. Eltim açtı, ben de işledim. Tepsimize döşedik. İki tepsi börek yaptık. Bir de şehriye çorbası yaptı eltim. Allah razı olsun, ona misafir geldim ben. Daha ben markete alışverişimi yapamadım, yapmadım. Markete gitmem lazım. Eşim tek yaşadığı için burada kayınvalidemin evinde kalıyordu, burada çalıştığı için. Markete gitmedim. O eltimgille birlikte yiyormuş akşam yemeklerini. O yüzden evde bir şey yok. Alışveriş yapacağım ben. Tabii markete gittiğimde ben de alıyorum. Almaz olur muyum? Pişireceklerimizi falan destek olmaz olur muyum? Biz de alıyoruz tabii ki. Alma dese bile ben alırım. Ne olacak zaten pişiyor diyor eltim ama olmaz ki. Büyük markete gidilecek, alışveriş edilecek arkadaşlar. Şöylece nasıl güzel yanıyor sobamız. Gürül gürül yanıyor sobamız. Şöyle böreğimizi çıkaralım can dostlarım. Bakın gördünüz mü? Böreğimiz çok az kaldı pişmesine. Azıcık bir tarafı daha var. Azıcık daha pişsin arkadaşlar. Arkadaşlar şöylece böreğimiz pişti. Sobanın üzerine alıyorum. Birazcık da sobanın üstünde şöyle pişsin. Altını pişirmiyor bu şey göçmen sobaları. Sade üstünü pişiriyor. Güzelce pişti.
Böreğimiz pişsin. Altını da pişirmiş bu sefer. Şöyle dursun arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün de ben şöyle böreğimle kapatmak istiyorum can dostlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Küçücük bir yorum dahi atsanız benim için yeterli canlarım. Azıcık izleseniz, ara ara bir izleseniz yeterli. Hepiniz hoşça kalın. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Hepinizi çok öpüyorum. Benim küçük YouTube ailem. Allah'a emanet olun.